Su içecek mi?
Kanki.
Tamam.
Ben içtim.
Sor bakayım neredelermiş. Sor bakayım neredelermiş. Hadi gel. Enes gel.
Hadi.
Hı.
Gelecek misin Sibel?
Ne yapacağız?
Bölüme gireceğiz.
Lan benim tipim kötü lan.
Tamam, ben sana buradan veririm.
Bak ışık kötü gözüküyor. Sen şöyle kay, kafamda kalsın ışık. Ben kapatayım.
Lan iyi ayarladın ha.
Heh, sandalye çekmek güzel oluyor.
Arkadan.
Evet başlıyoruz. Sibel sessiz ol.
Ya bu. Bu da öyle kokuyor.
Sibel kokuyorsun sen, git.
Kanka herhalde kurumamış tam bunlar.
Evet. 1, 2, 3. Deniyoruz ama yargılamıyoruz.
Deniyoruz ama yargılamıyoruz.
Bugün yeni bir şey çıkmış.
Yargılayacağız gibi duruyor. Bunu merak ediyorum.
Ruffles şeklinde Doritos. Doritos'u Ruffles'la değiştirmişler. Ruffles'ın tırtıklısı ama Doritos'un baharatlısı. Bence çok güzel özetledim.
Aynen. İki markayı birleştirmişler. Bana çok dostane geldi.
Aslında bu markalar zaten birleşiyor. Doritos, Ruffles, Lay's aynı firma.
Ha, aynen.
Şimdi hemen bakacağız. Şekli şöyle Ruffles şekli ama baharatı var. Doritos taco baharatlı.
Ben de deneyeyim.
Sibel de arka plandan deniyor.
Yargıladım. <laughs>
Ben beğendim.
Ruffles %80.
Ne, evet.
Şimdi şu tırtıklı olması Ruffles.
Baharatı çok tadı gelmiyor.
Baharat tadı yok. Genelde Ruffles sanki.
Değil mi? Baharat Doritos tadı.
Yok ama %80 Ruffles tadı var.
Koku Doritos. Şekil ve tat Ruffles.
Koku Doritos.
Bizimle değil.
Bir tane alacağım. Tamam anlamadım.
Ama yoğurtlu sos yapalım bence.
Şu cipsin yoğurtlu sosu hiç
19 kişi
Ama şey oluyor.
sevmedim ya.
var. <laughs> Gitme. Orada da 19 kişi var. Kaç puan veriyorsun?
Kaç üzerinden?
10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
4.
Ben de 4 veriyorum ya. Ama ye. Hani yerim de.
Firmaların yeni bir şey yapmış olmasını destekliyorum. O yüzden 4.
6. <laughs> Burası biraz karıştı puanlama sistemi. Sen kaç veriyorsun?
Bir.
Salak mısın?
<laughs> Ya bu yeni bir şey değil yani. Olmamış ya.
Ama şey, şu paketleme güzel olmuş işte iki markaya.
Var olan bir şeymiş gibi yani. Ha, dışı güzel.
Hı.
Paketlemeye bir puan.
Hı. Yeni bir stratejiyle satış yapmışlar.
Aynen.
Yoksa Ruffles yani bildiğin.
Ama evet, tadı Ruffles ya. Doritos gibi değil. Olmamış bu.
Değil.
Canlı yayınımız güzel şu anda. Cipsi bitirene kadar canlı yayındayız. <laughs> Gel.
Gerçekten mi?
Hadi ben kalktım, sen gel.
7 kişi kaldı.
Yok ben
Ama bakalım.
çok iyi değil ya kutu.
Gel. Mal ya. <laughs>
Bu neresi? TikTok mu?
YouTube.
Hmm,
YouTube'da kötü yorumları gösteriyor mu böyle ya? Filtrelemek lazım galiba.
olmamış.
Türküz. Ve bizim için fark etmez yani. Neyse arkadaşlar işte. Çok da gerek yok yani.
Evet, buradan bir kişiye cips göndereceğiz.
Hayır, o bize mal dedi.
Ama ona yok aynen.
Onun yanındaki abla ben miyim? Benim yanındaki abla o mu? Beni yalnız mı bırakıyorsun? Hı? Hmm. Biz böyle abur cubur videoları çekiyoruz. Onu çekerken canlı yayın da açtım böyle kısacık. Ruffles ve Doritos böyle cipsleri birleştirmiş. Onu deneme videosu çektik. Instagram ve YouTube'da atarız zaten short olarak. O zaman iyi akşamlar.